Sonra kendi işini kuruyor. İşte bir matkapla başlıyor. Hatta onu anlatıyor böyle. Kaç yaşında? 30-35 yaşlarında herhalde.
Babam çok idealist bir insandı. Bir şeyin sonucunu değil, o sonuca giden yolun da tertemiz ve doğru olmasına önem veren bir insandı. Sonucu ulaşırsın, ulaşmazsın önemli değil. Ona giden yol doğru mu? O prensiplere uyuyor musun?
Türkiye bu noktada 5 sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara olabilir.
O yaşına rağmen belki başkalarının hiç cesaret edemeyeceği Gabar Dağı'nın içerisinde dolaşabiliyorlarsa, böyle her baba yiğidin göz önüne alabileceği bir şey değildir.
Babamın da havacılığa merakı vardı. Hatta kaz uçar da Laz uçmaz mı derdi. Biz Karadenizli bir aileyiz. Bunun esprisi çok dönerdi. Rahmetli babamın da yani Teknofest konusunda büyük hassasiyeti vardı. Yani adeta kendini buluyordu burada. Çocuklarla teker teker ilgileniyordu.
Hayatını bu işe vakfetmiş. Ömrünün sonu 2 yılını ölene kadar fabrikada yaşamış. Bugünlere gelmemize biz onun prensiplerine borçluyuz. Kılı kırk yarardı. Helal haram çok titiz bir insandı. Şüpheliden uzak duran bir insandı. Derdi ki nefsin izzeti yoktur ama yaptığın işin izzeti vardır derdi. Yaptığı işin izzetine sahip çıkan bir insandı.